Adet dönemlerinde olmazsa olmaz ödemlerimiz var.
Tabii.
Bunların önüne geçmek için ne yapalım?
En azından adet dönemlerinde işte şu şekil besinlere ağırlık vermeleri son derece önemli. Vücutta su tuttuğu bilinen gıdalardan imtina etmeleri. Tuzu kesecek.
Hı hı.
Ben adetimden üç gün önce sancılanıyorsam, adetlerim bana çekilmez ızdırap haline geliyorsa, beyin ödemi oluyorsa, aşırı sinirli, yanıma kimse yaklaşmasın gibi bir takım semptomları yaşadıysam bulguları, ben onlardan kaçarım. Gerçek yaşayan da kaçar. O zaman tuzu az olduğu bilinen yeşil salata, lahana, elma, armut kabuğuyla, meyveler kabuğuyla yıkanacak, kabuğuyla yenilecek.
Ve bol sıvı içerek.
Çünkü kabuk fibröz bantın en önemli kısmı. Biz soyuyoruz, o hale getiriyoruz. Portakalı suyunu değil, portakalıyla posasıyla yemek son derece önemli.
Hı hı, hı hı, hı hı. Bunu defalarca söyledik zaten burada.
Yani bu, bu son son
Meyveleri sıkmayalım, posasıyla yiyelim. Sıktığımız takdirde zaten sadece şekerini alıyoruz, posasını bırakıyoruz diye.
o kadar denenmişten kaymamamız lazım.
Hı hı.
Bildiğimiz gıdalardan bunlar vücuda suyun girmesi son derece önemli.
Önemli.
Tabii bunlar vücuda su girdiği zaman böbrekler onları çalıştırarak vücuttan atılması gereken toksinleri de atıyor.